Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi günde yeniden tekrar hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık 1986 yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalanmaya çalışıyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat 13'te TGRT Euro ekranlarında.
Yaklaşık 10 yıldır bu sektörün içindeyim.
Uzun yıllardır hizmet veriyorsunuz Giresun'da.
Evet.
Çalışmanızdan bahseder misiniz?
Genellikle firmamız güvenlik çözümleriyle ilgilenmekte. Alarm sistemleri, güvenlik kameralar, IP ve network tabanlı çalışıyoruz.
Referanslarınız nelerdir?
Daha çok kamu kurumları, okullar, hastaneler, büyük işletmeler, yerel fabrikalar, bunlarla ilgili güvenlik ve bilgisayar ve bilgisayar altyapısı, network tabanlarıyla ilgileniyoruz.
Metropol şehirlerde artık bunlar bir ihtiyaç, değil mi?
Evet, tabii biz hani diğer büyük şehirlere nazaran da Giresun gibi küçük bir yerde kendimizi belli bir kademeye aşmaya çalışıyoruz.
Çevre illere de destek veriyor musunuz?
Şimdilik hayır.
Başta siz olmak üzere burada bir profesyonel ekibiniz var tabii ki. Kaç kişiyle çalışıyor Çözüm Bilgisayar?
Şu anda 6 elemanla çalışıyoruz. 2 tane de stajyerimiz var.
Hı hı. Çok hızlı değişiyor sektör ve gelişiyor aynı zamanda.
Evet.
Yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz?
Genelde tabii internet bilgisayar tabanlı olduğu için internet üzerinden fuarlara ve seminerlere katılarak kendimizi de büyük şehirde işte İSAF fuarı gibi güvenlik anlamında hangi yenilikler varsa kendimizi hasbelkader geliştirmeye çalışıyoruz.
Serdar Bey, Çözüm Bilgisayar firması olarak büyük projelere imza atıyorsunuz Giresun'da. Sizi tercih etmelerinin sebebi nedir? Size göre farkınızı anlatır mısınız?
Bizi tercih etmenin sebebi küçük şehirlerde genelde birebir güvenle bu işler çözülür. İnsanlar yani bir İstanbul gibi referans vermenize gerek yoktur. Sizi tanır, bilir. Birebir ilişkilerle beraber bize güveniyorlar. Biz onların yüzünü kara çıkarmıyoruz. Gerekli işlemleri yapıyoruz onlar için.
Büyük iş yerlerinde, kurumlarda, fabrikalarda tabii ki güvenlik sistemleri donanımı önemli. Can ve mal güvenliği için öyle değil mi?
Kesinlikle. Kamera çok, yani güvenlik kameraları ihtiyaç halini bilme şansınız yok. Yani kurarsınız, ne zaman lazım olacağını bilemezsiniz. O yüzden insanlar da zaten bir takım yerlerde kanunen zorunluluk. Onun haricinde insanlar zaten hem elemanlarını takip için, hem işini takip için, hem kendi güvenliğini takip için bu sektöre mecburen yönelmek zorunda kalıyorlar.
Peki sektörün sıkıntıları var mı? Kalifiye eleman bulmakta sıkıntı çekiyor musunuz?
Aslında kalifiye eleman bulmakta sıkıntı kısmen çekiyoruz. Çünkü okullarda elektronik anlamında daha çok pratikte değil de pratikte herkes çok iyi ama iş kamerayı kurulum esnasında olduğu zaman o konuda yetiştirmeye eleman biraz zorlanıyoruz. Yani sonuçta buradaki birkaç tane elemanım benim stajyerim.
Hı.
Birçok stajyer geldi ama toplam mesela 10-12 tane stajyerden bir tane kendim eleman yetiştirebildik.
Serdar Bey, Çözüm Bilgisayar firması olarak dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz. Taahhüt ettiğiniz günde işlerinizi teslim ediyor musunuz?
Genellikle evet. Ama aksilikler olmuyor mu? Oluyor. Taahhüt ettiğimiz günde veriyoruz. Olası bir aksaklığı önceden haber verip kurumlara, ilgili müşterimize bunun hakkında bilgi verip durumu düzeltiyoruz.
Bilgi veriyorsunuz. Peki hedefler ve projeler gelecek yıllarda neler?
Hedefler ve projeler daha iyi hizmet, verim gücümüzü artırmak, sadece Giresun'da değil, çevre illerde, işte Ordu olsun, Gümüşhane olsun, Sivas olsun, bölgede biraz daha yerel firma değil de bölgesel bir firma olma ilk etapta amacımız. Onun dışında hizmete devam.
TGRT ailesi olarak verdiğiniz kaliteli hizmetten dolayı Çözüm Bilgisayar'a efendim başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili Eko Başarı izleyicileri, bugün sizlere Giresun'dan efendim Çözüm Bilgisayar ve Güvenlik Sistemleri firmasından seslendik. Teknolojiye dair Serdar Bey'den değerli bilgiler aldık sizler için. Aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyo'nda. Hoşçakalın.